Profesör Doktor Mehmet Ali Kaşifoğlu'nun çeviri editörlüğünde oluşturulan, genetikteki en yeni değişiklikleri yansıtacak biçimde güncellenen Thompson and Thompson Tıbbi Genetik hızlı bir evrimden geçen bu büyüleyici alandaki en beğenilen kaynak kitaptır. İnsan genetiğinin klasik ilkeleriyle modern moleküler genetiği bütünleştiren bu basımda geniş bir genetik hastalık grubunu anlamaya yardımcı çeşitli öğrenme araçları kullanılmıştır. Neredeyse elli yıl önce basılan Tıbbi Genetik kitabının ön sözünde James ve Margaret Thompson'ın söylediği gibi genetik klinik öncesi tıp eğitiminde temel bilimlerin esasıdır ve genetiğin klinikte halk sağlığında ve tıbbi araştırmalarda önemli uygulama alanları vardır. Bu kitap tıp öğrencilerine tıbbi uygulamalar sırasında kullanacakları genetik prensipleri tanıtmak ve onlara bu alanda hızla büyüyen geniş literatürü takip etmeleri için gereken temel bilgileri vermek amacıyla yazılmıştır. Eğer onların daha kıdemli meslektaşları da kitabı faydalı bulursa memnuniyetimiz ikiye katlanacaktır.